Günümüzde demokrasi, seçme ve seçilme hakkı, hükümet kavramları hiç kimsenin yabancı olmadığı kavramlardır. Hatta ilköğretim dahil tüm eğitim kademelerinde okul öğrenci meclisi seçimleri çocuk yaşta öğrencilerin bile bilinç kazandığı uygulamalar bütünüdür. Demokratik seçim yöntemi, Tanzimat döneminden önce yerel yönetimlerde hissedilse bile ülke çapında yaygın hale gelmesi Tanzimat Fermanı'yla olur. Tabii ki yönetici ve vatandaşın yükümlülükleri hakkında hiçbir fikri olmayan halkı bilinçlendirmek dönemin aydınlarına düşer.
Hükümet görevini üzerine alanlar, toplumdaki bireylerden biridirler. Şartlı, bir kayda bağlı olarak görevli oldukları için, üzerlerine resmi olarak aldıkları görevlere ve o görevlerin şartlarına kendileri uydukları sürece, halktan da söylediklerini yapmalarını isteyebilirler. Bu kişiler kendi görevlerinde tembellik ederlerse, kendilerine uyanlardan, halktan herhangi bir şey isteme hak ve yetkisini de kaybederler. Bir mahallenin sakinleri bir araya gelerek birini muhtar seçmekle o kişiyi içlerinden dışarı çıkarmıyorlar. Sadece kendilerine karşı bazı vazifeleri yerine getirmesi için sorumlu kıldıkları bir geçici vekil durumuna getiriyorlar.
Bu metin, toplumda yönetici konumundaki insanların yetkileri hakkında halkı bilgilendirmek, açıklama yapmak amacıyla yazılmış öğretici bir metindir. Mizancı Murat'ın makalesine göre bir toplumdaki bütün insanlar eşittir. Bazılarının yönetici konumunda olmaları onları üstün kılmaz. O insanlar görevlerinin gereklerini yerine getirmezlerse halktan da bir şey isteme hakkına sahip değillerdir. Bu aynı zamanda metindeki ana düşüncedir. Yazıdaki diğer cümleler ve yardımcı fikirler bu ana düşüncenin etrafında birleşirler. Her söz, her cümle bu iletiyi açıklamak, örneklemek, desteklemek amacıyla kullanılır. Ana düşünce, konu, hedef kitle ve amaç çerçevesinde şekillenir. Türk Edebiyatı'nda bu tür öğretici metinler, Tanzimat'la birlikte yeniden gün ışığına çıkmıştır. Makale, fıkra, tenkit, deneme gibi adlar alan yeni öğretici metinler bir ana düşünce etrafında oluşur. Yazarın içinde bulunduğu dönem ve yaşadığı ortamda doğal olarak ana fikirde belirleyici rol oynar. Tanzimat döneminde bu ana düşünce özgürlük, hak, eşitlik, hukukun üstünlüğü gibi o dönemde pek aşina olmadığımız güçlü kavramların etkisi altında ortaya çıkar.